E, bugün e, sizlerle beraber e, Nivea'nın tutak nemlendiricisini açıyoruz. Evet. Evet, onu Burada yer var. Açtım. E, ben özellikle sevdiğim için kirazlısını, neyse ismi aldım. E, şimdi açıyoruz. kokluyorum. Oh, eskiden almıştım. Çok güzel kokuyor. Şimdi deniyorum. Bir saniye. E, denedim mi? Şöyle durdu. Göstereyim hemen. Evet, bu şekilde durdu. Bay bay.